Arkadaşlar tekrardan selamlar bir parfüm ya da kedi videosunda. Bugünkü konuğum Gabira. Gabira, say hi. Yani tütlenecekmiş o da bugün. Bugünkü videoda da projection, sillage, bunların bir tanımını yapayım. Şunu da geçeceğim. Her parfümün kalıcılığının olmadığı gerçeği var. Parfümden parfüme değişir. Neyse bir girelim. Devam ederik. Arkadaşlar öncelikle bir sayfa var. Ben sürekli takip ederim bunu. Fragrantica.com diye bir sayfa. Buradan kullanıcı yorumları var. İşte sillage dediğim tanım. Onu da yapayım. Sillage dediğimiz tanım. Ekrana da yazı şeklinde yazarım. Bu <clears throat> yürüdüğünüzde bıraktığınız kokunun izidir. Yani yürürken. Yürüdün geçtin. Kamera dışına çıktın. O böyle bu arkamdan çıkan koku demektir. Başka insanlar geçtiğinde
Wow.
yapan o yani yaparsa odur yani. Projection dediğimde özet geçtiydim. O da oturduğun yerde ne kadar parfümü işaret diliyle daha kolay oldu öyle anlatacağım. Parfümün üstünden ne kadar attığıdır o tanımda. Bazı parfümler atar, bazısı atmaz, bazısı iz bırakır, bazısı bırakmaz. Her parfüm aynı kalıcılığa ya da aynı özelliklere sahip değildir. İçindeki esanslar da buna etkiler. EDT, EDP oluşu da etkiler. EDT'de ilk videoda galiba dediydim. EDT'ler daha çok dışarı vurur. EDP'ler artı parfüm konsantrasyonu daha işte vücuda yakın durur. Ama bazen değişir. Yani her zaman aynı olacak diye bir şart yok. Durum yok. Onun dışında şöyle bir sıkıntı var. Yani bazı parfümlerde böyle eski olanlar özellikle mesela La Nuit de l'Homme, geçen videoda Bleu Electric'i konuştuyduk. Bu La Nuit de l'Homme reformüle oldu. O ne demektir? Reformüle olmak. Bir parfümün içindeki esasları ya değişirler ya bir şey, bir madde, malzeme kanserojen olur, bir şey olur, sağlığa zararlı, tene zararlı, vücuda zararlı olur. O parfümü reformüle ederler.
Eskiden aldığın, 2007'de aldığın, 2010'da 15'te aldığın parfüm 2022'de tamamen farklıdır. Yani bu neden? Bu kokusundan oldu bunun. Niye böyle oldu? Yani bir daha gittik, o kadar para verdik. Bu mu yani? Onun için bu sayfadan yorumları, kalıcılığı, durumu, yani aşağıda yorumlar da var. Kullanıcı yorumları da var. Önümde açık sayfa. Burada yazar. Eğer bir reformüle olması durumunda burada arkadaşlar yazar zaten, yorumcular. Oradan takip edebilirsiniz. Yani bir kokuyu almadan önce ya da gittin dükkana, denen, çok beğendin. Bir bu sayfaya gir orada telefondan. Teknolojik çağdayız. Ya. Kullanalım o telefonları. Yani o sayfaya girip bir bakın. Hani kalıcılığı nedir? İyi mi değil mi? 1800 TL verdim, ondan sonra 3 saat üstümde durmaz demeyelim ondan sonra. Önemli bir tavsiyedir. Dikkat edelim. Bir de bilgilendirme amaçlı gene parfümlerin notaları var. Notaları geç önceki videoda paylaştıydım ne olduğunu. Parfümün içindeki kullanılan esanslar, yani vanilya, işte patchouli, amber, yani bergamot, limon, bunlara denir notalar. Ya parfüm 3 kısımdan oluşur. Üst notalar, orta notalar ve dry down dediğimiz dry down'da yani artık o parfüm sönüyor. Oradaki notalar alt. Yani üst, orta, alt diyelim. Elimde Valentino Uomo Intense var. Iris notasını sevenler için böyle biraz Iris notası pudramsı gelebilir. Yani maskülen, çok ağır maskülen koku seven insanlar çok da bunu beğenmez diye düşünüyorum ama gene bir deneyin, güzel kokudur. Böyle pudramsı gelebilir. Ağırlıkta pudramsı vanilyalı böyle çikolata da anımsatan bir kokusu var bunun. Ben çok severim. Valentino Uomo Intense notalarını da koyarım bir tarafa. Önümde açık zaten sayfa. Buradan gidelim. Üst nota dediğim nedir? Sıktın 10-15 dakika, 20 dakika bu üstünde kalacak. Alacağın olan kokudur. Üst notalar dediğim. Bunda mandalinle clary sage varmış. Üst notalarda. 20 dakikadan sonra da orta notalara geçer bir parfüm. Orta notalarda 3-4 saat kalır. 2-3 saat, 3-4 değişir. Artık ondan sonra da dry down dediğimiz alt notalara geçer. Orada da artık daha çok vücut kokusu olarak kalır. Öyle çok ilk sıktığınız gibi dışarı atmaz. Orada projection daha çok söner. Sillage dediğimiz hani iz bırakır. Yürüdüğünde artık hani havada kalan izi bırakır. Bunlar alt nota dediğimizde öyle bir konudur.
Anlatmışken anlatalım. Yaz kokuları, kış kokuları, bahar, sonbahar. Bizde iki mevsim olduğu için sonbahardan bahara atlıyorum. Yaz, kış. Yani KKTC gerçeği. Yani adamızda iki mevsim var. Öyle dökülen yapraklar, turuncu renk yani görmek. Yaz kokuları nedir? Kış kokuları nedir? Yaz kokuları ağırlıkta fresh, limonumsu, tatlı kokular daha çok kış kokularıdır. Gene yazda yok değil, var tatlı kokular ama genelde kışta, kış parfümlerinde kullanılan. Ha şimdi şöyle bir de soru gelebilir. Ben bir parfüm kullanırım arkadaş. Yani yaz kış onu kullanırım. Beni ilgilendirmez. Yazmış, kışmış falan. Ya bu noktadan sonra artık zaten konumuz şeye geçecek. Yani daha merak edenlere hani yazı neymiş, kışı neymiş, nasıl kullanırım. Ha bir de şöyle bir şey var. Yaz kokusunu kışta kullandığında böyle daha işte bergamotlu olsun, limonlu, daha asidik, sitrus, portakalgillerden onları seven mesela asidik, limonik kokuları seven kışta çok kalmaz onlar. Onu da söyleyeyim. Yani kışta sıkan ama 3-4 saat sonra uçtuğunda demeyenin için kalmadı bu. Yazda o kadar kalır da kışta kalmadı, odur. Yani limonlu, sitrus, limon o tarz kokular çok kışta kalmaz. Tatlı kokular kalır. Şeyleri kullanabilin yazda da kalıcı olabilecek olan. Yani 4 mevsimlik kokular da var. Onlardan da bahsedeyim. Gene bir önceki videoda Bleu de Chanel dedik. 4 mevsim kullanılabilir. Gayet güzel. Dior'un Sauvage'ı var. O da 4 mevsim kullanılabilir. Dylan Blue var Versace'den. Dylan Blue'yu kullanabilin. Pour Homme var. Gene Versace. O da kullanılabilir. Iris tabanlı, Iris notalı kokular seven varsa Prada'nın L'Homme. Onu beğenmedim çok. L'Homme Intense'ini daha çok beğendim. Deneyip alabilirsiniz. Denemeden onu almayın. Yani denenmeden alınacak bir parfüm değil. Prada L'Homme serisi. Ya 4 mevsim kullanılabilecek parfümler. Yani Armani kullanan varsa Giorgio Armani'nin şeyi vardır. Acqua di Gio'su vardır. Onun Profumo'su çok güzel. Sanırım üretimden kalktı. Bulursanız bir yerlerde alın. Böyle biraz daha olgun bir koku bana sorarsanız. Hani çok genç işi değil gibi. Daha olgun insanlara yaş olarak yakışır. Yaz ve kış kokularına da böyle bir örnek gösterebilirim. Dolce Gabbana'nın Light Blue Intense'i çok güzel bir yaz kokusudur. Yani birinci tercihim yüksek ihtimal bu olur yazda.
Aqua var. Bulgari Aqua'nın Marine'i yalnız bu. Geçen videoda söyledim. Flanker dediğimiz olaylar var. Yani aynı şişe aynı ama bu Marine'idir. Daha akuatik. Yani içinde yosun kokusu gibi bir koku var bunun, böyle okyanus gibi kokar yani. Şimdi bunu kışta sıktın söner yani. Zaten çok kalıcı bir parfüm değil. Yani 4-5 saat gider. Yani kışta bunu kullanmanın çok da bir, yani benim için amacı yok. Kış kokusu, direkt kış kokusu diyebileceğim bir koku var elimde. Stronger With You'nun Intensely'si tam olarak yılbaşı gibi kokar bu. Yani yıl gecesi ne sıkacağım? Bu. Bu yani. Yılbaşı gecesi ne sıkacağım? Hah, bak. Stronger With You Intensely. Veya bu da bir kış kokusu. Spice Bomb Extreme. Bu da yılbaşı gibi kokar. Stronger With You tercih ederim yılbaşı gecesi için. Ama bu da çok güzel. Baharatlı koku seven varsa orijinalinin, yani Spice Bomb'un Extreme versiyonudur. Flanker dediğim olay. Bu da bir yumuşatılmış gibi onun hali. Yani ağır baharat kokusu yok. İlk sıktığında var. Ondan sonra söner, vanilyaya döner. Çok güzel bir koku. Bunu da tavsiye ederim. Kalıcılık olarak ikisi de maşallahlıdır. Projection ve sillage olarak da çok iyidirler. Yaz kokularında genelde kalıcılık bir tık aşağıdadır. Fresh, daha fresh oldukları için. Yani kış kokuları kadar kalıcı değil çoğu yaz kokusu. Benim tercihim o yüzden normalde kış kokularını daha çok severim ama yani. Bu arada bu anlattıklarım da yani detaydır. Artık detaya geçiyoruz. Eğitimde de, eğitim konusunda da artık tanıtımlara da geçeceğim. Başka bir şey kalmamıştır diye düşünüyorum anlatacağım. Gene bir sorunuz olursa sorun, cevaplarız. Evet arkadaşlar, bundan sonra da artık parfüm tanıtım videolarına geçecek. Belli bir format hazırlayacağım. O formatın üzerinde giderek çok daha uzun tutmamaya çalışacağım videoları. Dinleme açısından da sizin için daha rahat olur. Kanala üye olup likelamayı unutmayın lütfen. Desteğe ihtiyacımız var. Görüşmek üzere.